Eylül'ün sevdiği ruju gördü. Makyaj malzemeleri.
Göz farlarına bakıyor.
Neye bakıyorsun?
Göz farına.
Ne yapacaksın göz farını anneciğim?
Hiç. Bazen makyaj yaparken şey yaparım.
Hadi gel şu tarafa doğru gidelim mi? Bakalım.
Yani göz farlarını seviyorum.
Gel ya, belki daha güzel bir şey.
Anne. Anne, anne tatlılığına bak.
Evet, çok güzelmiş Eylül, değil mi?
Evet. Ablam.
Aa, bak burada da mumlar var Eylül.
Evet. Anne teyzem de bunun normal şu kullanımsız olanları vardı hatırladım.
Evet bak. Ay çiçeği çok güzelmiş.
Anne şunu kocaman çiçek almadı.
Almadığını unuttun Efe. Senin paran var mı peki?
Babaannem parası var.
Babanın parası var mı?
Hı?
Tamam. Hadi.
Aa, burada scooterlar var.
Evet.
Anne bir tane sticker gelmiş ya.
Sen bana çiçek alacaksın mı Efe?
<laughs>
Çiçek alacaksın mı? Nasıl çiçek alacaksın? Kocaman.
Evet.
Tamam anneciğim. Ne zaman alacaksın?
Anne, Aa, anne şuna bak.
Ay evet.
Anne belki diğer videolarımızda bazen bir şeyler var mı?
Evet, çok büyük kamyonlar var burada.
Arkadaşlar Mehtap'ın çok istediği.
Ay Eylül, burada çok güzel şeyler var biliyor musun?
Ee, Aa, şuna bak.
Kumbaralar var. Bak nerede?
Bu ne arkadaşlar? Aa, arkadaşlar. Tamam ablam gel al. Şu basket şey.
<laughs> Evet.
Bak burada onun büyüğü var. Ne? Bak onun büyüğü var. Ben
Gel Eylül bak.
Anne yazı tahtası hep benim. Anne. Anne anne anne.
Bak kumbara, çok güzel kumbaralar var.
Ay.
Bak anneciğim.
Anne. Bakayım. Bakayım.
Bak burada arkadaşlar daha güzelleri var. Burayı çok seviyoruz biz.
Evet.
Bak gel.
Anne.
Burada metal olanları var.
Ama ben şuna bayıldım.
Evet, o güzelmiş.
Anne bunu yerine koysana. Kaç T L'ymiş ki?
Ver anneciğim.
Anne yerine koy. Kaç T L'ymiş ki?
üç yüz elli anneciğim.
yüz elli benim dört yüz seksen T L'm var.
Evet.
üç yüz elli ise bilemiyorum arkadaşlar.
Evet. Bak şurada görmüştüm. Şu da çok güzeldi. Bir saniye.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da
Anne bak bak.
değişik kumbaramızın bir değişiği örümcek adam.
Anne. Anne.
<laughs> Evet.
Anne yazı tahtası kaç T L? Kaç T L bilmiyorum.
Bir dakika şunu bir şöyle bırakayım.
Ha, alalım mı?
Ne o anneciğim? Tamam.
Alalım hadi alalım.
Bak burada ne var?
Anne alalım mı?
Senin sevdiğin itfaiye arabası var burada. Bak itfaiye arabası.
Arkadaşlar gelin bir.
Şu anneciğim.
Arkadaşlar.
Bak burada bir sürü oyuncak var.
Anne bak. Bak Batman.
Aa Eylül bak şunları göster gel.
Bakayım. Bunun
Işık yanıyor açıldı. Açıldığın zaman nasıl? Salla.
bakayım. Anne dur bir. Ver ya. Hani anne. Işık yanmıyor ki.
Hızlıca çek.
Ha, şey yapınca.
Allah, yanıyordu bunda, ışık yanıyordu ya.
Sesi açılıyor.
Bak.
Heh, yandı.
Evet.
Şöyle yapınca. Arkadaşlar şöyle yapınca yanıyor. Anne. Güzelmiş.
Güzel mi Evet Efe?
Ama bizim evde bunun biraz...
Aa, bak gitar. Aa Eylül. Çamaşır makinesi.
Aa, bir de içinde şey var. <laughs> Arkadaşlar artık annemin...
Bak Efe burada itfaiye arabası var yine.
Aa tahta. Tahta hayranıyım ben. <laughs> Arkadaşlar.
Evet tahtalarımız. Ama bunlar iyi değil anneciğim.
Evet.
Ben sana değerinden alacağım inşallah, tamam mı?
Şurada, şurada daha iyi.
Tamam.
Evet, evet. Anne lütfen.
Tamam gel bu tarafa bakalım.
Gel Efe.
Burada da şöyle oyuncaklarımız var. Bu ne?
Aa çok güzel şeyler.
Hmm, balık.
Anne şuna bak. Cici cici.
Ay onlardan senin çok fazla var Eylül.
Evet ama kullanmıyorum. Çünkü büyüdüm artık. Evet. Büyüdükçe arkadaşlar aslında ben şunu düşünüyorum.
Aa, bak. Ay çok güzel oyuncaklar var.
Kocaman şuna. Sesi de var.
Evet.
Arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. Ben büyüdüğüm için bazı bana küçük oyuncaklar gelenleri bazı arkadaşlarımıza hediye etmeyi düşünüyorum.
Evet fazla oyuncaklarımızı hediye edelim. Tamam anneciğim gel şu tarafa bakalım.
Neyse çok şey istiyorsun ama. Hepsini alamıyorum.
Burada da burada size göre yok.
Evet.
Ama şuraya bakabiliriz.
Arkadaşlar tabloları.
Aa, burası kırtasiye Eylül.
Aa kırtasiye. Aa! Kırtasiyeye geldik arkadaşlar.
Boyama kitapları aslında.
Ne buldum ben?
Boyama kitabı alsak Efe olur. Boyama yapmayı seviyor ya.
Evet. Sözlük bulduk.
E, aa şey var burada Eylül bak.
Ama ne var?
Mandala var. Sen boyuyorsun ya.
Mandala da anne. Anne.
Günlük biliyor musun?
Günlük ama çok yumuşacık kendisine.
Hmm, evet güzelmiş.
Çok yumuşak arkadaşlar.
Araba olsa.
Anne bizim metre bırakır mısın? Neyse.
Ee, burada bulmacalar var.
Resim defterleri var. Bak not defteri var burada.
Aa, evet.
Çok şirin. Bak flamingoluymuş hem de.
Evet. Bunun evet çok güzel.
Anne!
O çok büyük.
Resim defteri.
Anne baksana örümcek adam da var.
Evet, örümcek adamlı resim defteri anneciğim.
Bu da şirinleri var anne.
Ee, arkadaşlar anne ee, slime videoları için pul buldum.
Evet, Mehmet Efe'nin kafa karıştı. Efendim anneciğim. Tamam anneciğim.
Ama şimdi almayalım. Da
Gel şöyle bakalım.
evet.
Neyimiz var başka?
Çuvallar çuvallar da varmış anne.
Arabalar. Ah, boyamalar var bak burada.
Ne varmış?
Parmak boyası var.
Aa.
Gördün mü, istiyordun.
Evet. O nasıl?
Bir de yüz boyası var diyordun. Nerede ki o, bulamadım.
Yüz boyası. Ben mi diyordum?
Aa, şuna bakın.
Evet, yüz boyama kalemi alalım diyordun ya.
Evet. Bravo. Arkadaşlar şuradan yüz boyama kalemi arıyoruz.
Pastel.
Şundan ablam.
Aa, bak parmak boyası var burada küçüklerde.
Aa, evet. Arkadaşlar bundan benim teyzemde bolca var. Her renginden var. Bir tek birkaçı bitiyor ama. Anne yukarı bak, uçlular, uçlu kalemler.
Evet. Ay burada çok güzel şeyler var. Tıraşlar var Eylül bak.
Aa.
Çok güzelmiş arkadaşlar bakın.
Anne şuna bak. Arkadaşlar bakın.
Aa, evet ataç. Çok güzel ataçlar var burada.
Kalpli atar. Sizi seviyoruz arkadaşlar diye biraz var.
Aynen. Gözler var. Yakında kırtasiye
Şurada şey.
almaya başlarız Eylül'cüm.
Evet.
Aa bak stickerlar var Eylül.
Aa evet. Pullu pullu.
Pullu bak, gördün mü? Çok güzelmiş arkadaşlar bu da.
Evet.
Şunu yok. Annenin.
Aa kalpli Eylül. Bak her şekil var emojili.
Aa evet. Arkadaşlar şu Mehmet Efe.
<laughs> Niye öyle diyorsun?
<laughs>
Ne? Şu mu?
Hayır şu.
Bakalım şöyle anneciğim.
Şu mu?
Evet.
Evet.
Aa arkadaşlar şu aa bu yırtılmış ama. Yırtılmış mı?
Hmm, evet.
Evet.
Aa, balonlara bakın.
Evet balon.
Arkadaşlar kız kardeşim olsaydı ona bundan alırdım.
Niye? Kardeşinin de vardı ama bıraktı
Arkadaş
Hayır, ben
artık.
yüz boya zannettim şunu ya.
bebek alırım.
Evet. Yüz boyaması değil anneciğim.
Anne hayır.
Onlar kuru boya.
Anne hayır.
Evet, kuru boya.
Kuru boya, kuru boya.
Anne hayır. Hayır hayır. Ben bebek olduğum için.
Ey fırçalara bak. Ay çok güzel fırçalar var.
Aa evet, rengarenk.
Gördün mü? Renkli fırça setiymiş bu da arkadaşlar.
Ay şuna bakın.
Evet.
Paint, mum boya.
Anne tuğlalara bak. Her renk tuğla var.
Tuğla değil anneciğim o.
Alacağım, alacağım.
Boya paleti o.
İşte palet.
Ya bu taraf kırtasiye bölümü.
Ay şuna bakın.
Aa bak şurada da stickerlar varmış.
Anne bayraklı kalem buldum.
Ay çok fazla kalemlerim var Eylül. Hem
Anne bu ne?
Evet.
tahta kalemim var hem de şey var, kırmızı kalemim var. Aa, Bak minik kitaplar bunlar da. Gördün mü?
İtfaiye, ambulans.
Ambulans, itfaiye. Çevir bakalım ne varmış başka. Bir dakika. Şöyle yapalım. Ay gördün. İyi. Mehmet Efe gördün mü? Bak kamyon, traktör. Bak burada bir sürü renkli top var.
Ama bir şey bakıyorum. Bir şey bakıyorum.
Neye bakıyorsun?
Bir şey.
Efendim anneciğim.
Çillere bak.
Evet.
Rengarenk.
Gördüm ben bunları. Dün gelmiştim ya.
Anne şu ne? Bu ne? Bunlar ne?
Tren, otobüs. Gördün mü? Bak burada hayvanlar var. Bak oyuncaklar, arabalar, sebzeler, eşyalar.
Şunu al.
Bak bu ne Mehmet Efe? Bu ne?
Şemsiye.
Evet, şemsiye.
Anne bu ne? Hayır.
Aa, civciv. Bak tavuk.
Ben ben tüyü sevmiyorum. Civciv kuş.
Civciv mi seviyorsun? Bakayım başka ne var? Çevir. Aç bakalım ne varmış başka bakalım anneciğim.
İki tane.
Aa, inek, buzağı, çevir. Aa, kedi.
Abla! Abla kedi!
Mehmet Efe'nin heyecanına bakın.
Evet. Aa çok.
Çok tatlıymış değil mi?
Evet. Kedi hastasıyım ben arkadaşlar. Ama annem korktuğu için eve almama izin vermiyor.
Aynen öyle. Ay arkadaşlar şu kalem tıraşlara bayıldım bayıldım. Çok değişik değişik kalem tıraşlar var. Ay tamam anneciğim.
Arkadaşlar mouse gibi mouse.
Vay ey de çok güzelmiş.
Mouse.
Her rengi de var. Pembesi var, sarısı var.
Evet. Yeşili var. Mavisi var mı?
Yeşili var. Aa bak burada da var.
Aa, asker.
Tıraş.
As
Bak. Ah, bu neymiş böyle?
Aa. Aa.
Ay bir değişik. Bu ne arkadaşlar böyle?
Evet. Arkadaşlar ben bir şey arayacağım.
Kalem tıraş çok değişik.
Evet arkadaşlar ben bir şey arayacağım. Çok yeni bir kalemlik gördüm ben diğer videolarda. Şöyle bir tane kalemlik var. Tıraş silgi bölümü birleşik. Onu aramaya çalışacağım.
Tamam. Onu burada bulamayız anneciğim. Bakın çok o kadar güzel renkte şeyler var ki.
Buldum ben.
Harika.
Şu açacakları var.
Harika, harika.
Evet.
Ay şunlara bayıldım ama. <clears throat> Şunlara.
Hangilerini?
Etiket, ataç, renkli göz.
Anne cetvellere bak.
Ay arkadaşlar bakın burada uçlu kalemler var.
Ben boya alacağım.
Ben sıfır yedi kullanırdım. sıfır yediden başka kullanmazdım. sıfır beş falan nasıl kullanırlardı bilmem. Ama ben hiç kullanamazdım. Burada çok değişik değişik kalemler var.
Anne.
Uçlar var.
Anne gelsene.
Aa. Evet, simli yapıştırıcıymış anneciğim. Burada simli yapıştırıcılar.
Alayım mı elimi? Elimi versene.
Alma anneciğim, elin sim olur.
Çok güzel, çok güzel.
Anne şundan alalım mı?
Anne.
Böyle yere girdiğim zaman bayılıyorum gezmeyi.
Polis arabası. Anne polis arabası alalım mı?
Bakın burada çok değişik şeyler var.
Lütfen. Anne polis arabası.
Bakın arkadaşlar, böyle bir şey var. Hiçbir şey anlamadım ben bundan.
Normal şey anneciğim. Motor.
Bu neymiş? Ha.
Evet, şöyle bakalım.
Aa.
Bana bakayım.
Ayakkabıları giyinmiyor bunu. Kuzenimde de var.
Öyle mi?
Hı hı.
Zehra'da mı var?
Evet, onun e, dolaplığı var.
Koyalım.
Ama yok ya da bunu da.
Ay Efe bak. Çok güzelmiş değil mi?
Anne alıyorum ya.
Arkadaşlar.
Anne bir tane kırılmış.
Evet, kırılmış oğlum. Eylül şu aynaya taktı arkadaşlar.
Ama
Evet. Ama
Tamam,
ama bu kırılmış.
arka...
sana alacağım.
Anne ama bu kırılmış.
Ama burada.
Ay çok güzel makyaj süngerleri var burada.
Evet.
Ay Eylül şunlara bak.
Evet.
Anne.
Minikler.
Arkadaşlar şuna bakın. Damlalı, çilekli.
Ay evet, bak şurada çok güzel.
Domates mi çilek mi belli de değil.
Anne.
Aa, limonlu. Bu şey çilek.
Aa, armutlu. Aa, avokado evet.
Avokado. Avokado da anneciğim.
Anne.
Bak yumurtanın içinde de var.
Aa evet.
Ay çok güzel. Şunlara bak.
Evet arkadaşlar bu.
Harika şeyler var.
Anne. Şimdi bunlar değil mi?
Evet.
Anne arkana dön.
Aa, beni mi öldüreceksin? Kime anne diyeceksin o zaman?
Arkana dön anne, arkana dön. Şuna bak.
Evet. Hmm, lip balm anneciğim bu.
Arkadaşlar. Lip balm mı?
Evet.
Anne bunun ben nasıl sıkacağım?
Çok değişik şeyler var.
Lip balm alacağım.
Anne ben bunu nasıl sıkacağım ben?
Ama bugün.
Hadi bakalım vedalaşalım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.